Büyümeden bahsetmek istiyorum sizlere. İş hayatında ölçekleme olarak adlandırdığımız kavramdan. Bakın, bu konunun şirketinizin üzerinde uzun vadede önemli etkileri var. Şöyle ki, bize başvuran şirketlerin hemen hepsinin ortak sorunu, işlerin tepedeki bir patronun ya da bir iki ortağın salt varlığı sayesinde devamlılık arz edebilmesi. Yıllarca bu şekilde çalışmışlar. Dolayısıyla tüm sistemde bu yönde evrilmiş. Tabi burada sistemden kastımız insanların iş yapış biçimleri. Doktor Thomas Gordon isimli Amerikalı klinik psikoloğun Etkili Liderlik Eğitimi adlı bir kitabı vardır. Çok güzel bir sözüyle başlar. Gordon yıllarca anne babalara çocuk yetiştirme konusunda hizmetler vermiş bir insan. Etkili Liderlik Eğitimi kitabında diyor ki yetişkinlerin bir takım davranışları ile çocukların arasında bir fark olmadığını anladığımda bu kitabı yazmaya karar verdim. Şimdi sürekli anne babasının korumasının altında, sürekli onların direktifleri ile yetişen çocukları düşünün. Hiçbir konuda sorumluluk almadan yetişen, sürekli arkaları toplanan bu çocukların herhangi bir konuda iç disiplin geliştirebildiklerine şahit oluyor musunuz? Hayır. İşte bize başvuran patronlarla da aynı konunun üzerinde çalışıyoruz. Ama tabii burada patron o anne baba rolünde, şirketin çalışanları ise sorumluluğu almaktan kaçınan çocuklar. Bakın, bu insanların sorumluluk alamayacaklarını iddia etmiyorum. Ama sizin adınıza sürekli karar alan, hata yapmanıza sıfır toleransı olup sürekli bırak, bırak ben yaparım diyen bir patrona en disiplinli çalışan ne kadar faydalı olabilir? Size söyleyeyim, o hayalini kurdukları çalışanların çoğu şirketlerinde barınmıyorlar. Kendilerine daha çok gelişim fırsatı tanıyan ilk teklifte uçuveriyorlar daha özgür topraklara. İşin kötü yanı da o patronlar bunu anlayamıyorlar bile. Biz ne yapıyoruz bu durumda? Yani siz ne yapmalısınız? Öncelikli olarak bu kültürü düzeltmeye çalışıyoruz. Bir kurumun paradigmasının değişimi inanın kısa sürmez. En başta sizin zihniyetinizi düzeltmeniz gerekir. Sorumluluk vermeyi bileceksiniz. İlk zamanlarda ufak tefek hatalara müsaade edeceksiniz. İ K'nızı durmadan eğiteceksiniz. Gerek yönetimsel gerek mesleksel açıdan. Çalışanlarınız arasında bu yeni düzeni kabul etmeyecek olanları belirleyip yollarınızı ayırmanız gerekiyor. Tabii bu safhada en hassası da sapla samanı ayırt edebilmeniz. Verimli olabilecek bir çalışanı daha yolun başında bu arkadaşıyla olmayacak diye etiketlememeniz gerekiyor. Öğretmenlik etmeyi bilmeniz şart. İşte bu hassas süreci sağlıklı biçimde yönetebilirseniz şirketinizin gerçekten büyüdüğüne şahit olabilirsiniz.